Ya Cansu dur bir dakika, ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Hiçbir şey anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım işte. Haldun'un fikriydi. Her şey birdenbire oldu. Gözlerimin içine baktı ve Cansu her şeyi bırakıp benimle birlikte dünyayı gezmeye var mısın dedi.
Tamam da böyle paldır küldür. Ya senin okulun, onun işleri.
Ay okulda işlerde biraz bekleyecekler.
Cansu, dünyayı gezeceğim dediğin adamı ne kadar iyi tanıyorsun. Ya daha bizi bile tanıştırmadın.
Ya Lara, bak ben hayatımda ilk defa mutluyum. Hayatımda ilk kez karşılıklı bir aşk yaşıyorum. Onu ne kadar tanıdığım umurumda bile değil. Ama inan bana bu benim kendim için verdiğim en doğru karar.
Benim için fazla masraflı olduğunun farkındasın herhalde. Ben İtalya'ya gidip konsoloslukta evlenin dedim. Dünya turuna çıkın demedim. Kanada'da teyzesi yaşıyor. Çok riskli. Bak, bu işte en ufak bir hataya tahammülüm yok Haldun. Duydun mu beni? Ne yapıp et, bir an önce evlen onunla. Kanada'yı da aradan çıkar. Anladın mı? Bu iş daha fazla uzamayacak.